Günaydın Tuğçe.
Günaydın Antakya. Bugün yanımızda Seher Eriş var. Avukat Seher Eriş. Sevdiğimiz bir arkadaşımız ama buraya davet etmemizin sebebi kendisini görmeyi çok istiyor olmamızın dışında bazı başka konular. Seher Antakyalı bir avukat. Kendisiyle depremden sonra tanıştık, bir araya geldik. Yüz yüze tanışmamız epey geç oldu ama birbirimizi uzun süredir izliyoruz uzaktan. Hoş geldin Seher.
Hoş bulduk Tuğçe.
İyi ki geldin.
İyi ki davet ettiniz.
Teşekkür ederiz. Antakya Dayanışması'nı sormak istiyorum. Bize biraz anlatır mısın? Nedir Antakya Dayanışması?
Tabii. Girişte ifade ettiğim gibi Antakyalıyım ama 12 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Bu deprem sürecinde de sıklıkla Antakya'ya gidip Antakya için ne yapabiliriz, nasıl bir süreç içerisinde sürekli bir çalışma yapabiliriz'i çok düşünüyorduk. Ama tabii ki bizim de hayatımızın gerçeği İstanbul'a sürekli dönüyor olmaktı benim hayatımın gerçeği. Bu şekilde Antakya'yla bağını koparmak istemeyen, Antakya'yı hala içinde yaşatan ve orayla organik bağ olsun olmasın, Antakya'ya, deprem bölgesine dair bir şeyler yapmak isteyen insanlarla İstanbul'da çeşitli mecralarda bir araya gelişler yaşıyorduk aslında. Ve en nihayetinde herkesle hemfikir olduğumuz bir duygu vardı. Antakya'da bir deprem oldu. Bugün depremin şu kadarıncı günü, bugün depremin üzerinden şu kadar hafta geçtiğiyle başlayan cümlelerimiz, peki şimdi ne yapmalıyız? Bir şeyler yapmamız gerekiyor fikriyle devam edince biz de dedik ki Antakya Dayanışması adıyla bir platform kuralım. Ve aslında nerede olursak olalım, herkes yeteneğine göre, herkes imkanına ve elinden geldiği, kendisi için mümkün olan şekliyle neler yapabilir? Bunu ortaya dökelim ve bu ortaya döktüğümüz emeğin Antakya'yla mukayesesini yapalım. Antakya bizim bu emeğimizin hangisi için ihtiyaç şu an şeklinde bir düşünceyle Antakya Dayanışması bir araya geldi. Biz ilk önce bu senenin Arap Yılbaşı olarak tarif ettiğimiz günde bir araya geldik ve hem aslında Antakya Dayanışması'nı ilan etmiş olduk hem de kültürümüz hala bizim içimizde mesajını vererek bir arada o Arap Yılbaşı'nı hep birlikte kutladık İstanbul'da. Ve sonrasında aslında fark ettik ki gerçekten bir şeyler yapmak isteyen çok fazla sayıda insan var. Çok fazla sayıda insan bize ulaştı. Sonra bir yol haritası belirlemek ihtiyacında kaldık ve Antakya'da da var olan Samandağ Dayanışma Evleri ile iletişim kurduk. Samandağ Dayanışma Evleri'nin kuruluş aşamasında da bir miktar yer alıyordum ben depremin ilk zamanlarında gittiğim için. Ve oradaki arkadaşlara Antakya Dayanışması'nı kurduğumuzun haberini verdikten sonra oradaki ihtiyacı Samandağ Dayanışma Evleri tespit ediyordu ve biz de buradan mümkün mertebe oraya nasıl katkı sunabiliriz, nasıl büyütebiliriz, nasıl bir koordinasyon sağlayabiliriz diye bir çalışma süreci içerisine girdik. Şimdi gelinen noktada Antakya Dayanışması bir eğitim konulu bir heyet oluşturuyoruz. Çünkü Samandağ'da, Antakya'da eğitime devam etmek zorunda kalan öğrenciler var. Liseye ve üniversite sınavlarına hazırlanan öğrenciler var ve hiçbir şekilde bu öğrencilerin çalışma alanları yok. Yıkılan liseler, yıkılan okullar tek okullarda birleştiriliyor. Yani birden fazla okul bir fiziksel olarak bir okulun bünyesinde birleştirilebiliyor. Öğrenciler buraya sıkışmış vaziyette ya da işte takip etmiş olanlar için anaokulları gibi daha küçücük çocukların gittiği sağlam kalan tek katlı okullar kaymakamlık gibi kurumlara tahsis edilerek çocuklar konteynerlara sıkıştırılıyor. Bu anlamıyla yarınımızı kurarken eğitimine devam etmek durumunda kalan öğrencileri önceleme ihtiyacını da gördük ve bir heyet oluşturmaya çalışıyoruz şu anda. Oradaki eğitim senle iletişim kurup burada neler yapabiliriz, oranın ihtiyaçları neler, oradaki eğitim sürecinin aksaklıkları, sıkıntıları neler, mümkünse bunlara dair bir rapor çıkarıp bu rapor sonucunda bir planla hareket etmeyi ümit ediyoruz. Önümüzdeki süreçlerde de bu konulara dair çalıştaylar yapılacak. Yani Antakya'daki eğitim bir gündemimiz, başkaca gündemlerimiz de var ama bunlar için tabii dediğim gibi herkesin imkanı ve gerçekliği doğrultusunda hareket edip emin adımlar atmak önemli. Bir hevesle işe girişip sürekliliğini sağlayamayacağımız bir çalışma Antakya'ya zarar verir. O yüzden önce eğitim konusunu gündeme aldık. Buna dair bir çalıştay planlayacağız. Bunun yanı sıra İstanbul'da da burada kalan arkadaşlarımız için işte belgesel gösterimleri gibi hatta Antakya'dan seçkiler şeklinde bir belgesel film konseptli bir gösterimler silsilesi planlamayı düşünüyoruz.
Antakya Dayanışması'nın hem Antakya'da hem de İstanbul'da yapacağı etkinlikleri olabildiğince yakından takip etmeye ve umarım katkı vermeye çalışacağız tabii ki. Şimdiden ellerinize sağlık. Emeği geçen herkesin ve geçecek herkesin ellerine sağlık. Peki tam da burada sence tam da Antakya Dayanışması'nı bir araya getiren motivasyonlardan da biri olan uzakta olmak meselesi bu deprem sonrası dönemde nasıl bir şeye tekabül ediyor Seher? Biz zaman zaman bunu konuşuyoruz ve aslında şu anda içinde bir konuşma yürütmeye çalıştığımız program da tam da bu ihtiyaçla ortaya çıkmış bir şeydi. Uzaktayız, orada depremi yaşamadık, orada yaşanan Hiçbir şeyden memnun değiliz. En başından bugün geldiğimiz noktaya kadar ve elimizden geleni yapmamakla barışma ihtimalimiz yok. Dolayısıyla bir şeyler yapmalıyız gibi bir ihtiyaçla her gün uyuyoruz, uyanıyoruz. Şimdi peki bizi dinleyen ve uzakta olan ve Antakya'ya faydalı olmak istiyorum, deprem bölgesine faydalı olmak istiyorum diyen kişiler acaba ne yapabilir, nereden başlayabilir?
Bence burada şu önemli, bunu söylerken insanların kendilerini nerede konumlandırdığının da iyi ölçülmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Antakya daha önceki programlarda da bahsettiğin gibi gidilip görülmeden, yaşanmadan anlaşılabilecek bir boyutta değil şu anda. Bu anlamıyla karar kısmı tamamlandıysa ve bulundukları yerden sadece bir şeyler yapabiliyorlarsa, fiziksel bir efor sarf etmek ya da düşünsel bir efor sarf edebilecekleri bir imkan görmüyorlarsa kendilerinde, belki kadın kooperatifi gibi aslında oradaki yerel üreticilerin bir araya gelerek oluşturduğu, hatta kadınların bir araya gelerek oluşturduğu kooperatiflerden ürünler satın alabilirler. Bu konuda Rihan Kadın Kooperatifi'nden bahsedebilirim. Rihan Kadın Kooperatifi de Samandağ Dayanışma Evleri, depremden çok kısa bir süre sonra Samandağ'da kurulan Samandağ Dayanışma Evleri'ndeki kadınların bir araya gelerek oluşturduğu bir kooperatif. Ve bu kooperatif Samandağ'da Mağaracık, Mızraklı, Tekebaşı ve Yaylıca'da bulunuyor. Ve burada yöresel ürünler, zeytinyağı, nar ekşisi, salça, kabak tatlısı gibi aslında pek çok yöresel ürün bulunuyor. Satış noktası da var, yeni açıldı Samandağ'da. Aynı zamanda dediğim gibi farklı şehirlere de gönderim sağlanıyor. Rihan Kadın Kooperatifi'ne sosyal medyadan ulaşabilirler ve oradan hem ihtiyaçlarını tedarik edebilirler hem de oradaki kooperatifin hayatta kalmasına, üretimle hayatını devam ettirmek isteyen insanların yaşamlarına bir dayanışma sunabilirler diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra Antakya Dayanışması'na katılabilirler. İstanbul'da kurmuş olduğumuz Antakya Dayanışması'nda çalışmalara katılabilirler. Samandağ Dayanışma Evlerimiz var yine Samandağ'da ve Antakya'da. Dayanışma evlerimiz de orada yine hem kooperatifin üretimine katkıda bulunuyor kadınlar hem de atölyeler, hukuki destek, psikolojik destek, film gösterimleri, el işi kursları, atölyeler gibi aslında pek çok alana dair çalışmalar yapmaya çalışıyorlar. Ve burada bir takım ihtiyaçları olabiliyor arkadaşlarımızın. Yine Samandağ Dayanışma Evlerinde sosyal medya hesabından takip ederek oradaki ihtiyaçların, malzemelerin tespiti noktasında bir dayanışma gösterebilirler.
Açık çağrımızdır diyebilir miyiz <laughs> bu söylediklerin için?
Evet. <chuckles>
Tamamen paylaşıyoruz tabii ki. Şimdi ortak tanıdıklarımızın da içinde yer aldığını bildiğim çok değerli bir topluluktan bahsetmek istiyorum. Adalet Peşinde Aileleri. Nasıl bir araya geldi Adalet Peşinde Aileleri? Ne üzerine bir araya geldi ve şu anda ne yapıyorlar? Destek olmak isteyenler neler yapabilir onlar için?
Hı hı. Adalet Peşinde aileleriyle benim tanışmam 6 Şubat'ın yıl dönümünde oldu. Aslında takip edebildiğim kadar Antakya ile ilgili ya da işte diğer deprem bölgelerindeki süreçlerde bir araya gelen platformları, oluşumları takip etmeye çalışıyordum. Ama tabii ki Antakya benim için daha öncelikli ve farklı bir yerde duruyordu. Adalet Peşinde Aileleri platformunu da görmüştüm fakat nasıl bağ kurabileceğimi ben de bilmiyordum. Ve aslında şöyle başladım. Kendi hikayemi anlatayım. Belki herkes kendine buradan bir hikaye çıkarabilir. Adalet Peşinde Aileleri platformunun sosyal medyada 6 Şubat'ın yıl dönümünde bir eylemi olacağını gördüm Kadıköy'de ve kalkıp oraya gittim. Ve oradaki arkadaşlarla tanıştım. Sonrasında şunu gördüm. Adalet Peşinde Aileleri aslında deprem bölgesinde hayatını kaybeden yakınlarının hesabını sormak için bir araya gelen ailelerden oluşan bir toplam. Bu platformda Maraş'tan, Hatay'dan, Adana'dan ve Malatya'dan aileler var. Daha sonra bu ailelerin takip etmiş olduğu, yani yakınlarını kaybettikleri süreçle ilgili takip ettikleri dava dosyaları ve soruşturma dosyaları olduğunu öğrendik. Bu soruşturma dosyaları ile ilgili Barolar Birliği'nden de bir destek alınması adına Barolar Birliği ile bir çalıştay örgütleme süreci içerisindeyiz şu anda. Bunun yanı sıra Adalet Peşinde Aileleri takip ettiği davaları duyurarak bir kamuoyu oluşturmak istiyor. Bunu istiyoruz çünkü depremin üzerinden bu kadar zaman geçtikten sonra sanki orada her şey çözülmüş gibi geliyor insanlara. Yani çünkü zamanla ölçülebilir bir şeymiş gibi düşünüyor insanlar bazen. Oysa ki böyle değil. Ne oradaki yaralar henüz sarılabildi ne de yargılanması gereken sorumlularla ilgili herhangi bir yol alınabiliyor. Bu anlamıyla hala bizim dayanışmaya ilk günkü kadar ihtiyacımız var. Bu platform Adalet Peşinde platformu kapsamında Maraş'ta Ebrar Sitesi, Palmiye Sitesi, Sait Bey Sitesi, Barla Apartmanı, Ezgi Apartmanı, Fazilet Apartmanı, Hatay'da Selim Köse Apartmanı, Fuat Koku Sitesi, Rana Apartmanı, Ilgım Apartmanı, Rende Sitesi, Emlak Banka Evleri, Tukaç Apartmanı, Adana'da Tutar Yapı Sitesi, Hasan Alpergün Apartmanı, Malatya'da da Kırçuval Oteli olmak üzere takip ettiğimiz dosyalar var. Elbette çok daha fazlası olduğunu biliyoruz ve aslında çağrım şu, depremde yakınlarını kaybetmiş olan insanlar bu platforma dahil olarak hem o duygudaşlığı sağlayabilecekleri bir toplam olması açısından hem de mücadeleyi bütünleştirip mücadeleyi birlikte sürdürebilecekleri bir platform olması açısından bu platforma dahil olabilirler. Bunun yanı sıra diğer insanların da Adalet Peşinde Aileleri platformunun yapmış olduğu, yürütmüş olduğu duruşmaları takip etmesini, fikren takip etmesini, gerçekten dün bizim yanımızda olan, çıkıp Antakya'ya gelen, Antakya için malzeme toplama ihtiyacı hisseden insanların bence bugün buna sebep olan sorumluların nasıl yargılandığını görmesi gerekiyor. Yani bu sadece yakınlarını kaybeden ailelerin ihtiyacı değil. Bu bütün toplumun ihtiyacı. Ortada bir suç var ve bu suçun cezalandırılması, gereği gibi cezalandırılması hepimizin konusu olmalı. Biz bunu toplumsal anlamda dün yapamamıştık. Bu yüzden bugün Antakya depremlerinde bu şekilde konuşuyoruz. Dün Van'da yapabilseydik belki bugün başka bir şey, bir adım ötesini konuşabilirdik. Elazığ'da, İzmir depremlerinde bunları yapabilmiş olsaydık bugün Antakya'yı, Maraş'ı, Hatay'ı bu şekilde konuşmuyor olurduk. Yine konuşurduk ama bir adım ötesiyle konuşurduk. Demek ki bu süreç bize şunu gösterdi. Çok acı, çok büyük çaplı bir şekilde, çok derin yok oluş ve alt üst oluşlarla gösterdi. O yüzden buradan çıkaracağımız sonuç şu olmalı. Mesele burada yakınını kaybetmek değil, mesele burada şehrini kaybetmek değil. Nasıl ki deprem bölgesiyle dayanışma ihtiyacı hissediyorduysanız dün, bugün de o ihtiyacın devamı olarak kendi emeğinizin, kendi duygunuzun peşinden koşarak burada sorumluların yargılanıp yargılanmadığınızı takip edebilirsiniz. Bunu takip etmeyi isteyen çok fazla insan var biliyorum ama nasıl yapacağını bilmiyor. Bir yöntem öneriyoruz. Adalet Peşinde Aileleri platformundaki dava süreçlerini takip edin. O davaların sesinin duyulmasına katkı sağlayın. Ve böylelikle bu gerçek unutturulamaz bir hale gelsin.
Ne denir ki gerçekten? Umarım şu an senin anlattıklarını dinleyenlerden önemli bir kısmı umarım Adalet Peşinde aileleriyle dayanışmanın bir yolunu arar. Umarım Antakya'ya ve Antakya depremden sonra hayatını sürdürmeye çalışan insanların yanında olmanın ihtiyacını duyar hiç olmazsa. Az önce bazı şeylerden bahsettik. Anayasanın bize verdiği temel bazı haklardan, maalesef yoklukları üzerinden bahsettik deprem bölgesinde. Biz inanıyoruz ki aslında bu hakları eğer hepimiz Antakyalılar için, deprem bölgesindekiler için yeterince yüksek sesle talep edebilirsek, Antakyalılar bir şekilde asgari müşterekte ortak irade, ortak talep ortaya koyan bir aktör olarak görülebilir ve algılanabilirse, bu şekilde davranmanın bir yolunu bulabilirse, Bazı şeyler değişebilir. Peki sence Antakyalıların ya da deprem bölgesinde yaşayanların, ama senin için Antakya olduğunu biliyorum deprem bölgesini ve pek çok şeyin, asgari müşterekte bir araya gelmesini kolaylaştıracak yollar neler olabilir Seher?
Bence şu olabilir Tuğçe, ilk günkü hisler neyse ona tutunarak devam etmek gerekiyor. Yani demin de bahsettim, dayanışma bence en temel duygu. Yani neyle karşılaşırsanız olumsuz olarak tarif edilebilecek herhangi bir toplumsal duyguyla karşı karşıya kaldığımızda ilk önce yanımızdakine güvenmek istiyoruz. Hiç tanımasak bile, hiç öyküsünü, hikayesinin nereden geldiğini ve nereye gideceğini bilmesek bile buna ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bu toplumsallığın bir sonucu aslında. Yani böyle görmek gerekiyor. Bu anlamıyla dayanışmayı büyütmenin hala bir zorunluluk olduğunu hissetmemiz gerekiyor. Yani dün oraya su gönderdik, dün oraya Hilti'yi ulaştırmaya çalıştık, dün orada biz bizzat bulunduk ve enkaz başlarında bir şekilde çalışmalar yapmaya çalıştık. Dün biz oraya sağlıkçı olarak gittik vesaire. Ama bu dünde kalmamalı çünkü bizim için dünde kalmadı. Demin ifade ettim, yani sanki zaman geçince yaralarımızı zaman sararmış gibi bir tabloyla karşı karşıya değiliz. Bu bir duygusal, sadece duygusal bir kırılma yaşamadık biz. Biz bir yok oluş yaşadık ve bu yok oluşu yeniden var edebilmek ya da kaldığı yerden devam etmesini sağlamak için gerçekten herkesin kendi olarak dayanışma duygusunu ilk günkü gibi ortaya koymasına bağlı biraz. Biraz pamuk ipliği gibi görünebilir ama ben adalete de dayanışmaya da inanıyorum. Çünkü gerçekten o süreçlerde yanımızdaki insanın kim olduğunu bilmiyorduk ve bu bizim için hiç önemli değildi. Şunu biliyorduk, aynı duygu içerisindeydik. İnsanları enkazdan çıkarmamız gerekiyor. Şunu biliyorduk, çocuklara su ulaştırmamız gerekiyor. Şunu biliyorduk, ben mesela Antakya'ya giderken depremden hemen sonra pek çok arkadaşım şu sorumluluğu yükledi bana. Ailemize ulaşamıyoruz, gittiğinde ailelerimizi kontrol et. Ve elimde bir listeyle olmayan kapıları ama kapı kapı, mealen öyle söyleyeyim, kapı kapı gezip insanların aileleri ne durumda? Üstlendiğim görev sadece buydu. Ve tabii ki bunun haberini veremiyorduk çünkü telefonlar kullanılamaz haldeydi ama demek istediğim şey şu: o anlarda, o zor durumlarda insan zaten güvenmeyi ve bir arada olmanın verdiği duyguyu çok önemsiyor. Bu bizim için hala önemli. Bunun unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bitmedi, zaman geçirmedi, zaman iyileştirmedi. O yüzden hala o kolektif akla ihtiyacımız var. Daha çok ihtiyacımız var, daha örgütlü biçimde ihtiyacımız var.
Müthiş.
Şimdi biraz pratik bir soru sorup sonra da yavaş yavaş tamamlamaya geçeceğiz. Şimdi tabii ki bir hukukçusun ve Antakya'da ve deprem bölgesinin tamamında hukukun ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu konuşuyoruz başından beri. Hatta aklımıza gelmeyen pek çok şeyi de sen bize hatırlattın, iyi ki. Deprem bölgesinde bir yurttaş olduğumuzu düşünelim. Hukuki süreçlerle ilgili işte bazı başvuruları zamanında yapmanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bazı itirazları belli bir zaman aralığı içinde yapmamanın nasıl hak kayıplarına yol açtığını defalarca başka öykülerde dinliyoruz. İşte itirazlar, dava açma süreçleri vesaire. Antakya deprem bölgesinde yaşayan bir yurttaşın buna benzer hukuki takipleri yapabilmesi için bazı tavsiyelerimiz olabilir mi? Bunları takip edebileceği bazı kurumlar, bazı yerler, bazı noktalar var mı acaba?
Hı hı. Hı. Biz bunu başlangıçta dediğim gibi, kurduğumuz kriz masaları gibi yapılarla sürdürmeye çalışmıştık ama tabii ki çok geçiciydi çünkü esas amacımız burayı sürekli kılmak değildi. İlk dönemlerde Hatay Barosu'ndaki avukat arkadaşlarımız, adliye çalışanları da deprem yaşamışlardı ve öncelikleri tabii ki çok farklıydı. Yaşam, hayatta kalma gibi bir zorunlulukları vardı. Biz oraya kolaylık olması açısından kriz masası kurup birebir çok fazla soru yanıtlıyorduk ve burada yanıtladığımız sorular neticesinde de aslında herkesi Hatay Barosu'nun Adli Yardım Merkezi'ne yönlendiriyorduk. Motivasyonumuz biraz şuydu. <clears throat> Avukat arkadaşlarımız bugün değil ama yarın hayata dönmek durumunda kalacaklar ve dönmeleri gerekiyor ve işlerini yapmaları gerekiyor toparlanabilmeleri için. Biz tabii ki buradan, İstanbul'dan onlara destek olacağız ama önceliğimiz Hatay Barosu'na bağlı avukat arkadaşlarımızın işlerini yeniden kavuşabilmesi ama bunu kolaylaştıracak bir noktada görüyorduk kendimizi. O yüzden birebir yanıtladığımız her sorunun sonucunu Hatay Barosu'na bağlıyorduk. Hatay Barosu'nun adli yardım, CMK gibi birimlerine başvurarak hem ekonomik durumu iyi olmayan vatandaşlara ücretsiz avukat hizmeti hem de Hatay Barosu'ndaki meslektaşlarımızın hayatla bağını kurabilecekleri işlerine dönmesini sağlayacak bir şeydi bu. Hala aynı şeyi öneriyoruz. Hatay Barosu dünküne göre bugün daha güçlü kalktı bu süreçten. Çünkü bence bu deprem sürecinde en çok iş yapan, en çok insan hayatına dokunan kurumlardan biri Hatay Barosu oldu. Çünkü avukat arkadaşlarımız orada sadece hukuki süreçleri ilerletmedi. Bahsetmedim ama söyleyeyim. Pek çok dayanışma materyalinin, malzemelerinin dağıtılması için bir sürü yerde koordinasyonlar kurmaya çalıştılar. Bazı yerlerden kovuldular ama buna rağmen devam ettiler. AFAD tırların geçirilmesine engel olurken pek çok avukat arkadaşlarımız gerçekten canhıraş çalışmışlardı. Dediğim gibi yine aynı şeyi önereceğim. Bu noktada Hatay Barosu bir adres olmalı bana kalırsa. Hatay Barosu'ndaki avukat arkadaşlarımız da bir adres olmalı. Sürelerle ilgili özellikle hasar tespitleriyle ilgili zaten pek çok süre tamamlanmış oldu. Ama yine de Hatay Barosu'na başvurarak dava süreçleriyle ilgili hukuki destekten faydalanabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Çok doğrudan ve doğru bir adres olmuş gibi görünüyor. Şimdi az önce dayanışma üzerinden söylediğim bir duygudaşlığı paylaştığımıza eminim. Şöyle bir duygudaşlık. Bildiğin gibi uzun senelerdir Antakya ile farklı mesafelerden ilgileniyorum. Yani çok rahatlıkla anlayacağını bildiğim bir şey söyleyeceğim onun için. Antakya'nın bir kent olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece bir kent olduğunu düşünmüyorum. Onunla başlıyor belki ama tanıştıktan sonra aslında ne kadar daha fazlası olduğunu her gün yeni baştan gösteren müthiş bir şeyle karşı karşıyayız. İyi ki. Kapatırken Seher, Antakya'ya ne söylemek istersin? Nasıl seslenmek istersin?
Galiba en sevdiğim bölüme geldik Tuğçe. <laughs> Kapatmak için değil ama Antakya'ya seslenmek açısından. Çünkü şöyle, diğer bütün programlarınızı severek dinliyordum. Yani Antakya'ya dair yazılan çizilen her şeyi takip etmeye çalıştığım gibi sizin programınızı da çok severek takip ediyordum. Ve beni en çok heyecanlandıran kısım burasıydı. Çünkü herkes Antakya'ya sesleniyordu. Yani Antakya tam senin söylediğin gibi Antakya sadece kelime itibariyle bir kent. Kentten herkes farklı şeyler anlar ama asgari müşterekte anlaşıldığı kadarıyla bir kent değil. Benim için de değil. Ve sanıyorum bu soruyu yönelttiğin bugüne kadarki pek çok arkadaş için de sadece böyle değildi. Onların yanıtlarını çok merak ediyordum ve heyecanla dinliyordum. Ve diyordum ki evet, acaba hangisi en yakın? Hepsi en yakın ama hepsi de değil gibiydi. O yüzden buraya özel olarak ben de çalıştım geldim. <laughs> Yani şöyle, sen hep şöyle sordun. Antakya'ya ne demek istersin? Ben şunu söyleyeyim. Ben olsam derim ki Tuğçe, Antakya bize ne diyor? Çünkü biz defalarca buraya geldi arkadaşlarımız bir sürü şey söyledi ve belki söylüyoruz. Şöyle derdim ben, Antakya o bizim kadim şehrimiz defalarca kez yıkıldı ama bağrında yine o mis kokulu çiçekleriyle, dağlarıyla ve sularıyla Sakladı kendisini bize. Ve şimdi bizim ona şöyle bir sözümüz olabilir, benim şöyle bir sözüm olabilir. Yine o bölgeden çok sevdiğim bir şairin dizeleriyle. Ama korkmuyorduk. Zira çocukluğumuz gelmemişti bizimle. Bir şarkıyla yetindik. Evimize döneceğiz pek yakında. Kamyonlar fazla yüklerini boşaltınca. Ben olsam bunu söylerdim. Ama dediğim gibi biz Antakya'ya çok seslendik. Artık sıra onu dinlemekte. Ve bence Antakya şimdilerde bize şu dizeleri fısıldıyor. Ben de o yüzden ona kulak vermek gerektiğini düşünüyorum. Zamanın doğuşundan, yılların başlamasından, selvilerden, zeytinlerden, otların yeşermesinden daha eskiye uzanır köklerim. Antakya bize bunu söylüyor. Son söz olarak diyorum ki Tuğçe, tek bir düşümüz var. Bir dost gibi geçsin hava ve dağılsın Arap kahvesinin kokusunu yazla. O güne kadar kalbimiz Antakya'da, dayanışmayla kalın.
İyi ki varsın Seher, iyi ki varsın Antakya.